Çok sevdim eserin.
Evet.
İlk kıble sonsuz direniş.
Evet.
İlk kıble tamam. Sonsuz direniş neyi imliyor temelde?
Şimdi şöyle Haçlı seferleri var malum.
Hı hı.
Daha öncesinde Kudüs, işte Hazreti Süleyman'dan bu yana efendim merhum üstadımız Sezai Karakoç'un ifadesiyle Kudüs gökte yapılıp dünyaya yere indirilen bir şehir. Dolayısıyla tırnak içinde nasıl Kabe Beytullah'sa Kudüs'te Mescid-i Aksa da Beytullah.
Hı hı.
Sorunuza biraz dolaylı bir cevap olacak ama şunu da söylemek isterim.
Buyursunlar.
Bu az önce Sezai Bey'den aktardığım şiirin manasını ve derinliğini Kudüs'e siz benden daha çok gittiniz, daha çok kaldınız, siz daha iyi görmüşsünüzdür. Gerçekten Kudüs Allah'ın yaptığı planını, programını, mühendisliğini, mimarlığını deyim yerindeyse Allah'ın yaptığı bir şehir.
Siz bir akademisyensiniz. İslami ilimler akademisyenisiniz. Bu ifadenizin teviliyle ilgili olarak başınız ağrımaz diye ümit ediyorum.
Yok. Şimdi tabii bunu söylerken Cenab-ı Allah işte onu Süleyman Peygamber'e nasıl, şimdi sizin soru da başka <laughs> soruları ve cevapları getiriyor beraberinde.
Buyursunlar.
Kur'an-ı Kerim'de iki surede, Hud ve Mü'minun surelerinde Cenab-ı Allah Hazreti Nuh'a der ki Estaizu billah vasna'al fulke bi a'yunina. Gemiyi bizim gözetimizle yap der. Demek ki Hazreti Nuh'un gemisinin mimarı ve mühendisi de Allah. Bilgisini o veriyor yani. Çünkü bir insan, alelade bir insan, yani peygamber ama bu alelade sözünü geri alıyorum efendim. Mühendis değil. Peygamber olarak gönderilmiş, mürşit olarak gönderilmiş, yol gösterici olarak gönderilmiş. Ama yaşanan bir hadise var, bir tufan var. İnsanların bu tufandan kurtarılması lazım. Allah'ın işaret ettiği, efendim bir yöntem ve metotla insanları kurtaracak bir gemi yapılıyor. Nasıl Hz. Nuh'un gemisinin yapımı Allah'ın emri tırnak içinde bilgisi ve yöntemiyle yapılmışsa bence ve tarihten öğrendiğimiz kadarıyla Kudüs'te Allah'ın Süleyman Peygamber'e veya daha öncesinde başka birisi de yaptıysa şayet tarihi bilgilere iyice vakıf olmak lazım bu bağlamda.
Hı hı.
Bu da Allah'ın yönlendirmesiyle, bilgilendirmesiyle yapılmış bir hadisedir. Dolayısıyla eğer benim söylediğimi temel bir veri olarak alacaksak o zaman bu Mescid-i Aksa, bu şehir, bu Kudüs, Kuds-ı Şerif bize Allah'ın emaneti. Onun için sonsuz direniş.
Sonsuz direniş. Çünkü Allah'ın emaneti.
Yani direniş biliyorsunuz korumayı ifade ediyor. Yani niye direniyoruz? Kudüs ihlal edilmesin diye. Hürmeti, mahremiyeti muhafaza edilsin diye direniyoruz, korunmaya çalışıyoruz. O bakımdan eğer direnişi kesintiye uğratırsak, bırakın kesintiye uğratmayı, zayıflatırsak o direniş kısa bir zamanda içinde yaşadığımız zaman diliminde de gördüğümüz gibi elimizden çıkmakla yüz yüze gelmiş oluyor. O bakımdan kıyamete kadar Kudüs'ün muhafazası için çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz.
Bu çalışmanın, bu gayretin temelinde ne var? Çünkü ön sözde çok net bazı cümleleriniz, hatta itirazlarınız var. Hatta yıkıcı bazı cümleleriniz var tırnak içerisinde.
Evet.
Yıkıcıdan kastım, hani yıkıcı teknoloji, kurucu teknoloji deniliyor ya, yenileyici teknoloji.
Evet. Doğrudur.
Diyorsunuz ki Kudüs için ölmeye hazırız ama ölmeye hazır olduğumuz şey hakkında bilgimiz yok diyorsunuz. Daha da ötesi, Kudüs'e ilişkin hep duygu merkezli bakıyoruz ama bilgiye henüz gelememişiz diyorsunuz.
Evet. Şimdi bunu şöyle açmak isterim izninizle.
Estağfurullah.
Bendeniz bu 7 Ekim 2023 Cumartesi günü başlayan Aksa Tufanı'ndan sonra
Hı hı.
neredeyse okuduğum 10 kitaptan 9'u Filistin, Kudüs, işte Gazze, bölgeyle alakalı yani.
Hı hı.
Okudukça yani ilgili olduğunu zanneden bir kişi olarak ne kadar bilgisiz olduğumu gördüm.
Bu çok çarpıcı bir cümle. Yani sizi tanıyanlar açısından da Mustafa Özel gibi bir isim diyor ki okudu.
Evet. Bunu samimi olarak söylüyorum yalnız.
Evet evet, benim için de şaşırtıcı oldu çünkü bu. 10 kitaptan 9'u diyorsunuz Filistin merkezliydi, Kudüs merkezliydi ve ben ne kadar çok bir haber olduğum alan varmış diyorsunuz.
Evet. Evet. Mesela az önce yukarıda program öncesinde o kitabı da analım. Merhum Ömer Rıza Doğru'nun yazılarının bir araya getirildiği Filistin Meselesi diye bir kitap var.
Ketebe'nin neşrettiği.
Den çıktı.
Hı hı.
Evet. Mesela o kitapta Beyaz Kitap diye eğer yanlış hatırlamıyorsam bir anlaşma metni varmış. İngiltere bunu ihdas etmiş. Efendim Filistin'in Yahudilerle Filistinli Araplar arasında bölünmesini anlatan bir kavram bu.
Evet.
Mesela bu kavramı yeni öğrendim ben.
38 30.